<laughs> Gene ben yendim. Hey Duman, Kenan'ın dediğine göre çok iyi motor kullanıyormuşsun oğlum.
Evet, artık ne kadar iş vereceksin bana? Demek istediğim, meşgul bir adamım ben.
Bizden biri olmak sadece dövüşmek demek değil, ailenin bir parçası olmaktır.
Evet, daha önce bir ailenin parçası olmuştum. Bir işe yaradığı yok.
Evet doğru ama bu aile kendi kendine bakıyor evlat. Kirli işleri birine yaptırıp on beş yıl yemesini istemeyiz. Evet doğru, ödevimi bitirdim. Bu bütün alemin en iyi ailesi olur. Güçlüler ve çeteler. Kendi ülkemiz aracılığıyla bizi ihanet edenler oluyor bazen.
Nam sırasında kilitli kalmıştım. Çirkin ticaret.
İşte bu yüzden bu adama bulaşmanı isteyeceğim. Tüm şehir kıçını tekme istiyor ve o tekmeyi atan da biz olacağız, tamam mı? Şimdi dışarı çık, bir motora atla ve tüm şehre ne kadar belalı olduğunu göster.
Tamam, tamam.
I'll make you a woman, girl.
Konum Güney Şehir Merkezi'nde. Acil durum on otuz bir numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on yirmi bir numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. Acil durum on on dokuz numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on otuz bir numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on yirmi bir numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on otuz bir numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on on dokuz numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on Kocaeli şehrinde numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on yirmi bir numaralı vaka. Konum Güney Şehir Merkezi'nde. bir on otuz bir numaralı vaka. Konum Güney, konum içeri, şehir merkezinde. bir on yirmi bir numaralı vaka. Konum Güney, konum içeri, şehir merkezinde. Acil destek gönderin. bir on otuz bir numaralı vaka. Konum Güney, konum içeri, şehir merkezinde. Acil durum on yirmi bir numaralı vaka. Konum Güney, konum içeri, şehir merkezinde. bir on on dokuz numaralı vaka. Konum Güney, konum içeri, şehir merkezinde.